Merhaba arkadaşlar, ben alperen ies gaming'e hoş geldiniz. Arkadaşlar birlikte presiz ConConCraft Sunucumuz İceCreamNW versiyon dört nokta on bir nokta bir güncellemesiyle birlikteyiz. Ee, yenilikler var, bunlarla başlayalım. Ee, şimdi dün arkadaşlar e, dört nokta on nokta beş, ondan iki saat sonra dört nokta on nokta altı, ondan da e, yaklaşık şöyle söyleyeyim, ondan da iki saat sonra dört nokta on bir, ondan da arkadaşlar e, yani şu an tam on yedi dakika önce de dört nokta on bir nokta bir güncellemesi geldi. E, yenilikler var dedik. Hemen dört nokta on nokta altının yenilikleriyle başlayalım. Birinci yeniliğimiz arkadaşlar sunucuda bakın geçen videoda bahsetmiştik. Futbol stadyumunda bakın geliyorum hemen futbol stadyumuna. Geldim. Bakın only a few seconds ve take a short break yazıları Türkçeleştirildi. Şimdi only a few seconds yazısı Türkçeleştirildi ve e, take a short break yazısı Türkçeleştirildi. Bu birinci yeniliğimiz arkadaşlar. İkinci yeniliğimizde zaten take, take a short break yazısı Türkçeleştirildi arkadaşlar. Üçüncü yeniliğimizle başlayalım. Şimdi madendesiniz. Madendesiniz. İşte kazıyorsunuz, kazıyorsunuz. İşte fosil buldunuz bir sürü. Ne işe yarayacak bu fosil diyorsunuz. Ben bir tane fırın alıyorum. Bu arada rehberlik videoları da gelecek. Bir de kömür alayım şöyle. Şimdi fırınımı aldım. Kömürümü de aldım. Ben şimdi burada bunları pişirdiğimde bana plastik veriyor arkadaşlar. Şimdi plastiğin gelmesini bekleyelim. Hatta bir tane daha fosil alacağım. İyi ya. Ben de şu anda bu menü yani böyle gözüküyor ama size böyle gözükmüyor. Bakın. Olduğunda üç tane plastik verdi. Bu plastikleri aldım. Aynı şekilde o on aynı şekilde bunlar böyle şey yaptınız, plastikler geldi. Plastikleri arkadaşlar bir crafting table hemen istiyorum. Bir tane e, çalışma masası gelsin. Bu çalışma masasında arkadaşlar bunları yan yana koyunca size bir plastik tabak veriyor. Bak, bura önemli. Plastik tabakta arkadaşlar İ kısmında çok yararlı bir şey var. Burada fırlatılabilenler kısmında özellikle tavsiye ediyorum. üç tane plastik tabak, bir ip ve bir tane T N T ile bunu yapabiliyorsunuz. Onu geçtim. Oyuncak yapabiliyorsunuz.
Bunun gibi materyal, itemler vesaire saldırıyı ve eşyaları craft edebiliyorsunuz arkadaşlar ve zaten bundan da X P geliyor. Onları da ekstra olarak söyleyelim. Bu arada böyle iki verir, üç verir falan, bunları da ekstradan söyleyelim. Ve arkadaşlar forumlara falan işte buralara sabitlemelerimiz vesaire yapıldı. Ben hemen shift sol tıkla alıyorum. Şimdi arkadaşlar V dört nokta on bir yani büyük güncellememizin yenilikleri, çünkü V dört nokta on bir büyük bir güncelleme olacak, bunu söylüyorum. Zaten V dört nokta ikiden beri büyük güncellemeler geliyor. Bunu da hemen söyleyeyim. Susuzluk eklendi arkadaşlar. Şimdi ben şuraya slash susuzluk yazdığımda arkadaşlar, bakın burada bana susuz değilsin yüzde doksan, yani susuzluk seviyem yüzde doksan dokuz. Ben böyle biraz koşuşacağım. İşte buradan madene gideceğim falan. Hatta bakın bir var orman gidiyorum. Orman gittim. Ormanda slash R T P S çekiyorum. Tabii şu üstte gözükür birazdan susuzluk seviyesi. Eğer tam net anlayamıyorsanız bakın şurada susuzluk yazarak da görebilirsiniz. Zaten çıktı. Ormana gittim, burası geldi. Şimdi ben buradayım işte. Kit çektim hemen. Bir tane işsiz kiti çektim. Şey, burada şunlar var. Şunu da öldürelim. Ee, işte bana geldi bu. Ben bu arada öleceğim. Şöyle gidiyorum, ekmeklerimi yiyorum. Şimdi arkadaşlar işte tekrar size susuzluk yazalım bir. Susuzluk değilsin yüzde yüz. Şimdi neden yüzde yüz oldu onu açıklıyorum. Suyun altına girdiğinizde arkadaşlar susuzluğunuz art, yani susuzluğunuzu azaltabiliyorsunuz. Yani susuzluğunuz düşüyor ve siz de susamıyorsunuz. Yani susuz, suyun altına girerek de susuz, susuzluğunuzu önleyebilirsiniz. Veya arkadaşlar en basit yöntemle üç tane camdan bir tane şişe yapıp su içerek de arkadaşlar susuzluğunuzu önleyebilirsiniz. Bunları da ekstradan söyleyelim arkadaşlar. Ee, ikincisi arkadaşlar suyu kaynatma eklendi. Şimdi geliyorum oraya. Bir fırın. Arkadaşlar bakın bir fırın. Bir tane su şişesi aldım. Tabi denemedim arkadaşlar. Bir kömür alalım. Denemedim. Ee, yani şu an bir bakalım arkadaşlar. Suyumu koydum. Kömürü koydum. Aha pişiyor, güzel. Bakın bunlar piştiğinde arkadaşlar bize kaynatılmış su veriyor. Hemen bakalım kaynatılmış su gelecek mi? Geldi arkadaşlar bakın. Kaynatılmış su. Su fırında kaynar, sıcak ve saftır arkadaşlar. Yani bakın. Şimdi bir de e, çalışma masası alacağım.
Yine şunu koydum. Şimdi şunları şöyle yapın. Bir de arkadaşlar aynı şekilde yine bir su, şiş su şişesi alıyorum. Üstüne de arkadaşlar kar topu alıyorum. Buna on altı tane aldım. Şimdi su şişesini koydum. Bunların etrafına kar topu serdiğimde arkadaşlar bize şöyle miydi ya da tam hatırlamıyorum craft'ını. Bir bakayım craft'ına. İhtimalle böyleydi. Bak bakalım. İşte böyle de saf su geliyor. Hemen saf suyu da bir craft'ına bakıp arkadaşlar hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi nasıl yaptığını buldum. Sadece şişe arkadaşlar lazımmış. Ben de yeni öğreniyorum şu anda bu plugin'i. Bunu koyup etrafına kar topu koyduğumda arkadaşlar bize saf su veriyor arkadaşlar. Bunları da söyleyelim. Bunları içerseniz içebilirsiniz. Kardan erimiş su dondurucu ama rahatlatıcı. Böyle. Bunları da ekstradan söyleyelim. Ee, onun haricinde hemen devam ediyorum. Bir sonraki yeniliğimizde. Bir sonraki yeniliğimiz sıra susuzluk yazdığımızda susuzluğumuza bakabiliriz. Evet, şu an susuzluk, susuzluk yaptı. Yazdım yüzde doksan dokuz. E tabi e, susuzluk dediğim gibi G M S'de çalışıyor yani. Biz, biz mesela böyle işte Game Mode Survival yaptık, böyle koş, koşuyoruz falan. Susuzluğumuz zaten e, ne olur? Aşağı iner. E, susayınca sizde farklı mesajlar yazacaktır. Evet arkadaşlar, mesela ben şu anda susadığımda arkadaşlar, ben mesela slash farklı şehire gidip böyle koşturayım falan. Susadığımızda slash susuzluk yazdığımda mesela ben şu anda e, gidiyorum. İşte sus böyle baya baya koştum, susadım. Slash susuzluk yaptığımda farklı mesajlar yazacak. Şu an susuz değilsin yazıyor. Ama daha farklı mesajlar da yazacak. Bunları da zaten e, koşa koşa daha sonra slash susuzluk yazdığınızda görebilirsiniz arkadaşlar. E, susuzluk eklendikten sonra Türkçeleştirme optimize, evet arkadaşlar, susuzluk eklendikten sonra Türkçeleştirme yapıldı. Bakın görüyorsunuz Türkçe. Ee, Türk İngilizceydi. Türkçe yapıldı arkadaşlar. Bunları da evet, söyleyelim. E, script kısmında optimizasyonlar yapıldı. Evet arkadaşlar, script, scriptlerde optimizasyonlar yapıldı. Ee, ondan sonra devam ediyorum. Çeşitli düzenlemeler de arkadaşlar yapıldı. Güncelleme resimleri de atmıştım. Onları da Discord'dan bakabilirsiniz. V dört nokta on bir nokta bir de arkadaşlar yenilerde, yeniliklerde. Şimdi e, bu sabah bir şey unuttum susuzlukta. Burada thirst yazıyordu, yani thirst. Şöyle thirst. Bunun anlamı susuzluk demek. Thirst yazıyordu. Ben de e, bunun olduğunu fark etmedim ve hemen Türkçeleştirdim arkadaşlar. Thirst Türkçeleştirdim.
Scoreboard kısmında bir saniyeden az bir sürede çıkan susuzluk scoreboard'u kaldırıldı. Anlatayım. Mesela survival moddasınız, böyle koşuyorsunuz. Bu bir, bir yarım saniyeliğine şu scoreboard gidiyor, susuzluk scoreboard'u geliyor. Yani bu oyunun işleyişini önleyebilir. Bunları da söyleyeyim. Warp menüsü düzeltildi arkadaşlar. Hemen warp menüsüne bakıyoruz. Şimdi şurada bir sıkıntı vardı, düzeltildi. Burada bir sıkıntı vardı, düzeltildi. Burada bir sıkıntı vardı, düzeltildi. Bir de burada bir sıkıntı vardı. Bunların e, bunların dördü de düzenlendi arkadaşlar. Futbolda ikinci yarıdan sonraki yazı Türkçeleştirildi. E, test edilmemiştir yazım Discord'da ama videodan önce test ettim. Türkçeleştirildi arkadaşlar. <clears throat> Ve bir tane daha yenilikten bahsetmek istiyorum. beşi de ekleyelim hemen arkadaşlar. beşinci yeniliğimizde arkadaşlar e, Liquid Ore arkadaşlar. Liquid Ore satış fiyatı e, bir, bir lira otuz beş, bir nokta otuz beş T L olarak belirlendi arkadaşlar. bir nokta otuz beş T L olarak belirlendi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar V dört nokta on bir nokta bir güncellemesinde bunlar var. Hemen Liquid Ore'u da göstereyim ve o ore'larla ilgili, yani o madenlerle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Yani bir iyi midir, kötü müdür, size göre iyi mi, size göre kötü mü bilmiyorum. Şöyle bahsedeyim. Arkadaşlar bunlar Türkçeleştirilmiyor. Yani ben söylüyorum. Bunlar Türkçeleştirilmiyor. Bunlar Türkçeleştirilmiyor. Bunlar Türkçeleştirilmediği için arkadaşlar mecburen böyle kaldı. O yüzden bu sıkıntı. Yani, yani Türkçeleştirilmiyor. Eğer e, istemiyorsanız kaldırabilirim. Ama yani ben kalmasını istiyorum. Ama Türkçeleştirilmiyor. Ona da daha sonra yetkililerce bir karar vereceğiz. Yani bence kalır. İyi de plugin zaten. Bir gün ona elimden geleni yaparım arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey bir güncellememiz. Bir sonraki güncellememizde arkadaşlar video on bir dakika oldu. Boss'la ilgili bir güncelleme yapmayı düşünüyorum. Ee, bunları da ekstradan söyleyeyim. Yeni güncellememizde Ice Cream Network versiyon dört nokta on bir nokta bir güncellemesi aşağı bu şekildeydi. Ee, bu akşam saatlerinde on iki gibi ve dört nokta on bir nokta iki çıkacaktır. Bunları da ekstradan söylüyorum arkadaşlar. Ondan sonra e, tartışılır bakalım herhangi bir e, güncelleme yapalım ya da yani ne bileyim e, bir bug bulunduğunda mesela ya da ne bileyim bir şey yapıldığında ona göre de bir güncelleme yaparız ama şu an için e, bir güncelleme gözükmüyor. Hatta bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Bunu da göstermedim. Şimdi market kısmına gittiğinizde arkadaşlar burada iki tane e, eşya satma yeri ekledim. Bir tane tütün satışı ekledim. Bir tane de de arkadaşlar şeker kamışı satışı ekledim. Bunları da söyleyeyim. E, ve videoyu bitirmiş olalım arkadaşlar.
Ee, şimdi arkadaşlar son altı gündeyiz ya da beş gündeyiz. beş gündeyiz. Ondan sonra yeniden sunucu bakıma girecek. Bunları da ekstradan söyleyelim. Yani ben e, işte, yok ben şu zaman şöyleydi, işte şöyle şöyleydi, işte şöyleydi, böyleydi falan. Yani demeyin çünkü sonra zaten e, bir hafta şeklinde açık olacak. Yani videoyu izlediniz, izlemez, izlemediniz bilmiyorum yani arkadaşlar. Yani videoları izleyin. Onları da söyleyeyim. Çünkü evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. İyi oyunlar.